Arkadaşlar günaydın. Çok kötü hava be. Çok kötü. Tabii var. Hayatımda çok fazla var. Son dönemde evim de değişti. Gördüğünüz üzere artık kocaman bir eve sahibim. Ama burayı bok götürüyor. Ben burayı toplayacağım. Bu arada saçlarım nasıl olmuş? Ha bu arada evimde mangal var. Öyle. Şimdi bugün hava çok kötü. Şu telefonu bir yarım saat versek biraz konuşsak. Hmm. Biraz şarkı açtım, bir de videoyu başlattım ki canım sıkılmasın, boş yapabileyim. Şimdi bir anı anlatacağım. Ben tavukçuda çalışıyordum eskiden. Tamam mı? Benim şeyde biraz sıkıntılı bir abiydi. Hani ne işinin başında dururdu ne... Çok kötü kokuyor. Bir saniye. Ne titriyor lan elim. Ananı sikeyim. Bakın arkadaşlar nazo yaptık. Pizza yiyoruz. Oo. Arkadaşlar Onur'un yirmilik dişi çıkıyormuş. Onur çok mutsuz bu durumdan. Çünkü bayağıdır video çekmiyorum, bayağıdır paylaşmıyorum. Seninle hatta hiç YouTube videom yok mu?
Yok.
Oo, Onur karakteri de yeni açılmış sizin için. Arkadaşlar biz şimdi evden çıkma kararı aldık. Ya çıkma değil de işte buraya da taşındık yani. Aynı zamanda orayı da ödüyorum, burayı da ödüyorum. Diğer ev boş duruyor ama oraya sığamıyoruz diye buraya. Etli pizza söyledik. Et yok üstünde bir tane.
Ev yok.
Evet. Kafaya koyduk abi bunu. Çıkacağız. Çıkacağız abi yani. Başka şey yok. Açıklaması yok. Neyse. Çıkacağız işte. Geldik bu eve. Şu an oturduğumuz yere. Bu eve baktık böyle. Dedik bu ne böyle? Falan. Tabii biz daha o zaman terası bilmiyoruz. Görmedik yani. Biliyoruz da görmedik. Dedik buraya tutalım. Yani burayı tutalım yani çünkü burası güzel falan. Ertesi gün bütün eşyaları valizlere teptik. Mehmet'in arabaya bindik. Berk sürüyor arabayı. Tamam mı? Sıkıntı yok. Berk'in ehliyeti var.
Yani.
Bak şey.
Var tırnak içinde. Var. Eti var abi. İlk gün götürdük getirdik bir şey yok amına koyayım. yirmi beş otuz kilometre yol gidiyoruz, geziyoruz, dolanıyoruz. İzmir'e tavaf ettik. Yok, bir tane çevirmeye yakalanmadık, bir şey yok. Abi ikinci gün artık son gün, son posta böyle son birkaç bir şey var. Arabaya da biz de bindik. Eşyalarımızla birlikte eve giriş yapacağız. Sonra hayat burada başlayacak. Bizim için tamamen. Abi gittik. Çevirme. Ama böyle ara sokakta çevirme mi olur oğlum? Saçma sapan ya.
Çok mantıklı bir yer benim. Ama
Ama üstten gitsek yakalayamaz.
üstte sokağa girişe kadar şey oluyor zaten.
Ne?
Adam görüyor seni. Yani sokağa dönmeden üstten gitsen bir şey olmaz.
Hmm. Abi ondan sonra polis bizi durdurdu. Ehliyet. Ehliyetim var ama yanımda yok dedi ben. Alayım dedi. T C'yi söylüyor. Çıkmıyor. Ehliyeti yok. Oğlum ışık ne güzel geliyor lan sana. Arkadaşlar dudaklarım tam gloss sürmüş gibi. Oğlum. Harbi lan niye öyle oğlum?
Evet.
Al işte bak Nazo. Allah'ın Onur ya.
Ne oldu? Pardon. Pardon. Şurası.
Kafam gözüküyor mu şu an?
Yükseklik bu kadar.
Ya şu an gözüküyor mu? Rafa kadar mı?
Evet, şu an gözüküyor. Evet.
Tamam o zaman.
Yükseklik bu kadar. Genişlik şu kadar. Bak. Şu kadar. Öyle.
O zaman.
Gırr.
Gırpa domalarak ama. Evet şimdi erkek adam. Acaba bu tonik harbiden böyle mi kullanılıyor? Onur sence?
İlk önce yüzüne mi sıkıyorsun?
Direkt yüzüme sıkıyorum ben.
Hmm.
Baya böyle parfüm gibi sıkıyorum bak böyle.
Bir şey yarıyor mu?
Yarıyor tabii amına koyayım.
Ben tonik kullanmıyorum.
Ben toniğe karşıyım. Böyle siliyorum sonra. Bak günlük bakım.
Beyaz atleti mi giyeceğim?
Atlet mi giysem?
Kanka bu tonik. Bak bir, bir kere yap, suratından çamur çıkacak eminim yani. Bu arada.
Alkollü mü?
Hayır ama. Ne alkol? Tonik işte. Vodka koyarsak alkol olur. Ya da cin. Yeter amına koyayım.
Çakmak çaksan şu an alev alır mı?
Oğlum alkol yok ki. Bakayım. Harbi siyahlaşıyor ama değil mi? His bak suratını giyineceğim. Arkadaşlar bakın bunu giydim. Arkadaşlar Onur hala kıyafet arıyor. Oo bakın ben bu arada bunu giydim. Bütün dolapların kapakları niye açık?
Giymeyeceğim.
Aman sikeyim. Bu mudur ya? Bu buraya mı geldik yani yine?
Ama üstüne ne giyeceğiz?
Ne? Oğlum baksana atletin duruşu değişti üstünde. Kilo aldım herhalde tekrar amına koyayım. Karın kaslarım da gözüküyor artık.
Ama soğuk olduğu için zaten.
Erdem şimdi sikecek seni bak. Bunları izleteceğim Erdem'e.
Yani. Tamam bir tane üst ver o zaman bana.
Kırmızı balıklar burada. Tablet. Neyse arkadaşlar, bugün yine çok faça olduk. Size garip bir takıntılarımdan bahsedeyim biraz. Sürekli çift çorap giyiyorum. Bağımlılık yaptı. Artık tek çorap giydiğimde ayaklarımı hala çıplakmış gibi hissediyorum. İskelet eli getireyim mi? Başardın ha. Onur şuna bak. Oo. Neyse. Biz böyle A V M'ye falan girmeye çalışmayalım, olur mu?
Bakayım bir tipe. Oo, hepsini mi doldurdun?
He. Bunu bir silmek lazım ama.
Evet.
Çok tehlikeli şu an. Hmm. Şey. Loafer.
Evet aşağıda.
Adam olmasın.
Aha, Berk'in de çorabını parçalamış.
Ha? Çorap var mı onun? Temiz. Temiz.
As asılı falan.
Götürek mi lan lobiyi?
Ne?
Ha?
Ya oğlum bak çılgın çılgın işlere bizi bulaş. Sürükleme bizi dostum ya. Erdem'le buluşmak için çıktığımız yolda ilerleme kat edelim. Otobüse bindik şimdi. Ne? Ha? Sevinecek falan demedim. Otobüse bindik dedim oğlum. Günden güne kafayı yiyor. Gez, otobüs bomboş.
on beş metre ötedeki karşı kaldırımdaki kadının parfümünün kokusu burnuma geldi.
Platin abla.
Platin pembe bir de milf de.
Şeker kokuyor.
Ee, bunun tek bir açıklaması olabilir. Sabah uyandığımdan beri sigara içmiyorum. Saat şu an sekiz.
Oo, sen erken kalktın bir de on ikide.
Aynen. Şu an sekiz.
Erken kalktın on ikide. Arkadaşlar şu anda Tuzla Limanı çok korkunç bakıyor. İnanılmaz irkildim yani. İneceğim birazdan. Metrodayız. Hala varamadık ama uykum geldi, bayılacağım şimdi ya. Çok terlisin lan.
Terli miyim?
Dertli amına koyayım.
Ha, dertliyim.
Ya oğlum anlaşamıyoruz bugün ya. Arkadaşlar bu bu
Beynini sikeyim. <laughs> Bana ver, ben takacağım.
Arkadaşlar bu adam gideceğim ben diyor. Ben de diyorum ki gidemezsin.
Bundan sonra gideceğim.
Arkadaşlar Erdem bizi satıyor. Arkadaşlar çok deli bir enerjim var. Bunu atamıyorum. Partiye mi gitsek? Bir atayım. Bugün ne günler? Pazartesi. Pazartesi günü parti mi olur?
Varmış.
Ne? Serkanların mı?
Sersen aramıştı. Ha, kampüse geliyorum demişti.
O muhabbet ne oldu?
Bilmem.
Arkadaşlar bugün bir partiye gittik. Bu da böyle bir anımdı yani.
Bayağı iyi ya.
Adamlar dolar, bak böyle bir tane karton dolar var, tamam mı? Ya karton dolar bütün olayı canlandırıyor.
Bu gece Taş Mahal ardından Moon After'da olacağız.
Sen sen masadasın, tamam mı? Ben geldim öyle elimde dolar şeyi. Ortasında şampanya. Özür dilerim arkadaşlar. Tutuyorum böyle. Getiriyorum, <laughs> alıyorum. Çalkalıyorum. Puh. Arkadaşlar adama amuda kalkacağız diyoruz, ona bile... Dur kamera çok uzun. Arkadaşlar adama amuda kalkacağız diyoruz, ona bile ikna olmuyor ya.
Şimdi yürüyeceğim.
Ha, amuda kalk, break'ine dön. Tekrar. Aynen. Ne oldu lan?
Yürüyeceğim biraz.
Shit. <laughs>